Delikanlı, sana bazı şeyler öğreteceğim. Allah'ı gözet ki Allah da seni gözetsin. Allah'ı gözet ki Allah'ı daima yanında bulasın. Bir şey istediğinde Allah'tan iste. Yardıma muhtaç olduğunda Allah'tan yardım dile. Şunu bil ki bütün insanlar sana fayda vermek için toplansa Allah'ın takdiri dışında sana faydalı olamazlar. Ayrıca bütün insanlar sana zarar vermek için toplansa Allah'ın takdiri dışında sana hiçbir şeyde zarar veremezler. Bu konuda kalemler kaldırılmış, karar verilmiş, sayfalar kurumuştur, hüküm kesinleşmiştir. Bu hadisi şerifi işleyeceği konunun girişinde öğrencileriyle paylaşan Halil öğretmenin aşağıdakilerden hangisine vurgu yapmak istediği söylenebilir. Sağlık. Külli irade Cenab-ı Allah'ın sonsuz iradesi demektir. Ecel bu dünyanın bir sonu, ömür de canlıların doğumdan ölüme kadarki olan süreleridir. Tevekkül ise elimizden gelen her şeyi yaptıktan sonra yalnızca Allah'ın takdirine güvenmek, ona boyun eğmek, ona sığınmak anlamına gelir. Parçamızda da hadisi şerifimizde de Allah'ın takdirine vurgu vardı arkadaşlar. Bu doğrudan tevekkül kapsamında değerlendirilir. Cevabımız D seçeneği olur. Bu bilgiler aşağıdaki ayetlerden hangisiyle ilişkilendirilebilir? Kader hayatımızın önceden çizilmiş olması demek değildir. Bu sebepten ne yapalım kaderimiz böyle deyip boyun bükmek cehalet göstergesidir. Kader yolun tamamını değil sadece yol ayrımlarını verir. Güzergah bellidir ama tüm dönemeç ve sapaklar yolcuya aittir. Öyleyse ne hayatının hakimisin ne de hayat karşısında çaresizsin. Göğü, yeri ve ikisi arasındakileri boş yere yaratmadık. Bu inanmayan kimselerin zannıdır. Biz ona iki göz, bir dil ve iki dudak vermedik mi? Ona ilk doğruyu ve eğriyi göstermedik mi? Allah'ın nasıl bir misal getirdiğini görmedin mi? Güzel sözü iman, kökü sabit, dalları gökte olan güzel bir ağaca benzetti. O ağaç Rabbinin izniyle her zaman meyvesini verir. Bir millet kendi tutum ve davranışını değiştirmedikçe Allah da onların durumunu değiştirmez. Kader, Cenab-ı Allah'ın evrende şu ana kadar olmuş ve bundan sonra olacak tüm olayları takdir etmesidir. Kaza da bu olayların gerçekleşmesidir. Allah'ın sonsuz iradesi külli iradedir. Allah bize doğruyu yanlışı göstermiştir. Seçimlerimiz ise bize bırakılmıştır ki buna da cüz'i irade denir. Yani Allah bize neyin iyi neyin kötü olduğunu göstermiştir arkadaşlar. Biz kendi irademizle iyi ya da kötüyü kendimiz tercih ederiz. Arkadaşlar bakın Beled suresinde ona iki yolu yani doğruyu ve eğriyi göstermedik mi diyor Cenab-ı Allah. Şems Tebrizi de burada da zaten dönemeçlerin ve sapakların yani tercihlerin yolcuya ait olduğunu söylüyordu. Cevabımız B seçeneği olur. Peygamberimiz insan ölünce üç şey dışında ameli kesilir. Sadaka-i cariye, faydası kesintisiz sürüp giden sadaka, kendisinden faydalanan ilim ve kendisine dua eden hayırlı evlat buyurmuştur. Buna göre aşağıdakilerden hangisi sadaka-i cariye örnek olarak gösterilemez?
Öldükten sonra da amel defterimize sevap kazandıran sadakalara sadakayı cariye denir. Cami ve mescit yaptırmak, bilimsel keşifler ve icatlar yapmak, ağaç dikmek, bunlar insanlığa faydalı olduğu için sadakayı cariyedir. Altın almak ise insanlık açısından yani topluma faydalı olan bir davranış değildir arkadaşlar. Bu yüzden sadakayı cariye kapsamında değerlendirilemez. Cevap C seçeneği olur. Bu ayetten hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Yüce Allah, Allah'a ibadet edin ve ona hiçbir şeyi ortak koşmayın. Anne babaya, akrabaya, yetimlere, yoksullara, yakın komşuya, uzak komşuya, yanınızdaki arkadaşa, yolcuya, elinizin altındakilere iyilik edin. Şüphesiz Allah kibirlenen ve övünen kimseleri sevmez. Buyurarak bu konudaki sorumluluklara dikkat çekmektedir. A'ya bakalım, Müslümanların birbirlerine karşı görevlerinin olduğu. Evet arkadaşlar, ana babaya, akrabaya, yetimlere, yoksullara gibi insanların birbirine karşı görevlerine vurgu var. İnsanların sorunlarının giderilmesine katkı sağlamak gerektiği, evet bakın elinizin altındakilere iyilik edin diyor arkadaşlar Cenab-ı Allah. İmkanlarını başkalarıyla paylaşmanın önemi. Evet, zaten iyilik etmek demek yardımlaşma demektir, paylaşma demektir. Müslümanların birbirlerine yardım etmesinin farz olduğu ise ayetimizde geçmez arkadaşlar. Sadece Allah burada tavsiyelerde bulunmaktadır. Cevabımız D seçeneği olur. Arkeolojik kalıntılarda, tarihi kaynaklarda, ilahi kitap yazmalarında ve toplumların kültürlerinde dini motiflerin varlığı yoğun olarak görülür. Yani insan her dönemde inanma ihtiyacı duymuştur. Bu bilgiler aşağıdaki hadis veya ayetlerden hangisiyle aynı doğrultudadır? Dünyaya gelen her insan fıtrat üzere tek olan Allah'a inanma eğiliminde doğar. Hep birlikte Allah'ın ipine, Kur'an'a sımsıkı sarılın. Parçalanıp bölünmeyin, Allah'ın size olan nimetini hatırlayın. Hani sizler birbirinize düşmanlar idiniz de O, kalplerinizi birleştirmişti. İşte onun bu nimeti sayesinde kardeşler olmuştunuz. Her şeyin kaynağı bizim katımızdadır ve biz her şeyi kusursuzca belirlenmiş bir ölçüye, bir uyuma göre indiririz. Rızasını arayan Allah onunla kurtuluş yollarına götürür ve onları iradesiyle karanlıklardan aydınlığa çıkarır. Dosdoğru bir yola iletir. Parçamızda insanlık tarihinin her döneminde inanma ihtiyacının olduğunu görüyoruz. Arkeolojik yani kazı çalışmalarında. Hadis-i şerifte de A seçeneğine baktığımız zaman fıtrat üzere her insanın Allah'a inanma eğiliminde doğduğu vurgusu var. Fıtrat yaratılış demektir arkadaşlar. Parçamızda da aynı vurgu vardı. Doğru cevabımız A seçeneği olur. Bu hadiste İslam'ın korunmasına önem verilen haklardan hangisine değinilmemiştir? Peygamberimiz bir keresinde müflis yani iflas etmiş kişi kimdir bilir misiniz diye sorar sahabe. Bizim aramızda müflis parası ve eşyası olmayan kimsedir diye karşılık verince şöyle buyurur. Benim ümmetimden müflis o kimsedir ki kıyamet gününde namaz, oruç ve zekat gibi ibadetlerin sevabıyla gelir.
Ancak şuna sövmüş, buna iftirada bulunmuş, ötekinin malını yemiş, berikinin kanını dökmüş, diğerini de dövmüş olarak gelir. Hesap gününde hakkına girdiği kimselere onun iyiliklerinden alınıp dağıtılır. Eğer yaptığı iyilikleri kötülüklerin cezasını karşılamaya yetmez ise hak sahiplerinin günahlarından alınarak onun üzerine yüklenir. Sonra da günahkar bir kimse olarak cehenneme atılır. İşte asıl müflis bu kişidir. Müslim'den nakledilen bir hadisi şerif. Burada canın korumasına vurgu yapmış sevgili Peygamberimiz. Bakın insanların malını yemiş, kanını dökmüş diyor arkadaşlar. Buna vurgu var. Yine malını yemiş derken malın korunmasıyla ilişkilendirilir. E, dini doğru bir şekilde anlamamış, orucu, namazı, zekatı yerine getirmiş fakat insanların hakkına girmiş, dinin korunması ile de ilişkilendirilir. Fakat burada neslin devamı ile alakalı bir bilgi bulunmamaktadır hadisi şerifimizde. Bundan dolayı cevabımız B seçeneği olur. Allah rızkın yaratıcısıdır ama insandan da o rızkı kazanmak için gayret bekler. Bu bilgi aşağıdaki atasözlerinden hangisiyle ilişkilendirilebilir? Gülme komşuna gelir başına. Sabreden derviş muradına ermiş. Emek olmadan yemek olmaz. Üzüm üzüme baka baka kararır. Dinimiz insanların herhangi bir başarıya ulaşırken alın teri dökmesini, çalışıp çabalamasını istemektedir. Mesela e, sınava hazırlanan bir öğrenciyi düşündüğümüzde benim kaderimde ne varsa ben onu yaşamak istiyorum. Sınava çalışmama gerek yok. Allah ne yazdıysa öyle olur demesi doğru bir davranış değildir. Yapması gereken sınavına uygun bir şekilde çalışmak, sonra da takdiri Allah'tan beklemektir. Yani kısacası emek olmadan yemek olmaz arkadaşlar. Cevabımız C seçeneği. Bu iki bilgi de Peygamberimizin kişisel özelliklerinden sırasıyla hangileri vurgulanmıştır? Bir gün bir sepet hurma getirip buyur ya Resulullah, turfanda hurma dediler. Peygamberimiz hurmalar oldu mu ki diye sordu. Hayır olmadı. Ama bizim bahçemiz sıcak bir dere içinde, bu yüzden ilk hurma bizde erişir. Kimse yemeden size getirdik ki en önce siz yiyesiniz turfanda hurmayı. Peygamberimiz uzakta oynayan çocukları gösterdi. Götürün bu turfanda hurmaları şu oynayan çocuklar yesinler. Ben komşuların yemediğini yemem. Ne zaman komşularımız da hurma yemeye başlarsa işte o zaman ben de gönül rahatlığı içinde hurma yiyebilirim buyurdu. Burada Efendimizin adalete vurgu yaptığını görüyoruz. Yani komşuları yemez iken kendisinin de boğazından geçmiyor ve çocuklara ikram ediyor. İkiye bakalım. Peygamberimiz en güçlü olduğu zamanlarda bile ey insanlar benim sizin malınızda gözüm yoktur demişti. Bu da Efendimizin güvenilirliğidir. Biliyorsunuz Efendimizin lakabı el emindir, güvenilir insan demektir arkadaşlar. Yani sırasıyla adalet ve güvenilir olduğu için cevap C seçeneği.
O yoksulları, ihtiyaç sahiplerini kendinden çok düşünür, açları doyurur, kendisi aç kalırdı. Peygamberimiz maddi imkanlara sahip olduğu zamanlarda da sade bir hayat yaşamış, kendisi için bir şey bırakmamış, elindekileri muhtaçlara dağıttığı için aç yattığı zamanlar çok olmuştur. Eşi Hazreti Ayşe diyor ki Peygamberimiz üç gün peş peşe karnını doyurmamıştır. İsteseydi doyururdu fakat yoksulları doyurup kendisi aç kalmayı tercih ederdi. Peygamberimizin, Peygamberimizin kişisel özelliklerinden hangisiyle ilişkilendirildiğini soruyordu. B'de cesaret ve kararlılığı, C'de adaleti, D'de danışmaya yani istişareye önem vermesi. Elindekileri yoksullarla, fakirlerle paylaşıyor Efendimiz ve üç gün peş peşe aç yatıyor arkadaşlar. Bu da Efendimizin cömert olduğunun bir göstergesidir. Elindekini dağıttığını, paylaştığını, yardımlaya, yardımlaşmaya vermiş olduğu önemin bir örneği olarak karşımıza çıkar. Cevabımız A seçeneği cömertliktir. Bu bilgiler ve ayet Kur'an'ın ana konularından hangisiyle ilişkilendirilebilir? Allah'ın rızasını kazanmak amacıyla yapılan her hareket, güzel söz söylemek, insanlara zarar verecek şeyleri yoldan kaldırmak, canları korumak, insanların üzüntüsünü paylaşmak, sevincine ortak olmak gibi. Bu davranışlar insanları iyiliğe ve güzelliğe yönlendirir. Yüce Allah bir ayette şöyle buyurmaktadır. Ana babaya, yakınlara, yetimlere, düşkünlere, yakın komşuya, uzak komşuya, yanınızdaki arkadaşa, yolcuya ve elinizin altında bulunan kimselere iyilik edin. Ahlak, ibadet, kıssa, sosyal hayat. Sevgili arkadaşlar, Kur'an'ın ana konuları var. Ahlak, inanç esasları, kıssalar, sosyal hayat, ibadet gibi. Burada da Cenab-ı Allah bizlere kimlere yardım etmemiz gerektiğini vurguluyor arkadaşlar. Bu da doğrudan ibadet kapsamına girer ve cevabımız B seçeneği olur.